Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. En'am suresinde kaldık. En'am suresi Mekke'de inmiştir. yüz altmış beş ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu hamd lillahi, Allah'a mahsustur. Ellezî öyle ki halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri yaratan ve ceale var eden ez-zulumati karanlıkları ve nur aydınlığı. Thümme sonra ellezine keferu kafir olanlar bi rabbihim Rablerine ya'dilun eşit koşuyorlar, eşit tutuyorlar. Huvellezî o Allah ki halakakum sizi yarattı min tinin çamurdan thümme sonra kada takdir etti ecele bir ecel. Ve ecelun bir ecel de müsemmen belirlenmiş indehu onun katında thümme sonra da entüm siz temterun şüphe ediyorsunuz. Ve huvallahu o Allah'tır fis semavati ve fil ard göklerde ve yerde. Ya'lemu bilir sirrakum gizlinizi ve cehrakum açığınızı ve ya'lemu bilir ma teksibun ne kazandığınızı. Ve me te'tihim onlara gelmiyor ki min ayetin bir ayet min ayati ayetlerinden Rabbim Rablerinin illa kânu olmasınlar anha ondan mu'ridin yüz çevirmiş. Fakat kezzebu gerçekten yalanladılar bil hakkı hakkı lemmâ câehum onlara geldiğinde. Fesefe ye'tim onlara gelecektir enbâ'u haberleri mâ kânu bihi yestehzûn alay ettikleri şeylerin. Elem yerav görmediler mi kem kaç ehlekne helak ettik min kablim kendilerinden önce min karrin nesil mekkennahum onları ver, onları vermiştik fil ardı bu yerde ve mâ lem nümekkin vermediklerimizi lekum size verselne ve göndermiştik es-sema gökten aleyhim üzerlerine midrara bol bol. Ve cealna getirmiştik el enhara ırmakları tecri akar bir hale min tahtim altlarından fehleknahum onlara helak ettik bi zunubihim günahlarından dolayı ve enşe'na yarattık min ba'dihim onların ardından karnen bir nesil aharin başka bir nesil. Velev nezzelne eğer indirseydik aleyke sana kitaben bir kitap fi kırtasin kağıt üzerinde felemesuhu ona dokunsalardı beydihim elleriyle lekâlellezîne keferu o kafirler inkar edenler derlerdi in hâze bu illa ancak sihru mubin apaçık bir sihirdir. Ve kâlû dediler levlâ değil miydi unzile indirilmeli aleyhi melek ona bir melek indirmeli değil miydi? Velev enzelne eğer indirseydik meleken bir melek lekudiye bitirilmiş olurdu el emru iş thümme sonra la yunzerun kendilerine göz açtırılmazdı.